YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay şekilde çıtır çıtır harika bir el açması ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Üstelik oklava kullanmadan. Bu lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Yoğurma kabına yedi su bardağı unumu aldım. Videonun o kısmını çekmeyi atlamışım arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ilavesi yaptım ve üç su bardağı ılık su ile hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuz yumuşak kıvamlı bir hamur olacak arkadaşlar. Çok sert bir hamur olmayacak. Suyu azar azar ilave edelim. Hamuru yoğurduktan sonra tezgahıma aldım. Şöyle üç dört dakika iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurup toparladım. Hamurumu eşit olacak şekilde altı parçaya bölüp beze yaptım. Bezelerimi on beş yirmi dakika kadar sofra bezinin arasında dinlendirdim. Arasına yarım kilo ıspanağı küçük küçük doğradım. Bir kase lor peyniri ve tulum peynirini karıştırdım. iki adet küçük küçük doğradığım kuru soğanımı ilave ettim. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ekledim. Siz damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Önce şöyle tahta bir kaşıkla karıştırdım. Sonrasında birbirinin içine geçmesi için elimle güzelce karıştırıp hazırladım. Dinlendirmek için üç yemek kaşığı tereyağını eritip yarım çay bardağı sıvı yağını içerisine ilave ettim. Ve bezelerimi unlayarak servis tabağı boyutunda açtım. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Bezelerimi hazırlayıp bu şekilde kat kat yağlayarak üst üste koydum.
Üzerine bir poşet ya da streç film kapatarak on beş yirmi dakika muhakkak dinlendirelim. Ne kadar güzel dinlenirse bezelerimiz o kadar güzel yırtılmadan açılacaktır. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dinlenen bezelerimi açmaya başladım. Tezgahımı hafif unlayarak, havalandırarak masanın etrafında döne döne büyütebildiğim kadar açıp büyüttüm. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılan bir hamur arkadaşlar. Asla yırtılmalar olmayacak. İnanılmaz kolay. Hiç hamur açamayan bir kişi bile çok kolaylıkla bu tarifi yapabilir. Bu vermiş olduğum tarifle dilediğiniz iç harcıyla börekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kenar kısımlarından kalın olan tarafları kesip aldım. Ve harcı koyacağım kadarını yaklaşık üç dört parmak kadarını öne doğru üstüne katladım. Ispanaklı harcı videodaki gibi döşedim. Ve artık sarma işlemine geçebiliriz. Sıkı olmayacak şekilde sararak kendimize doğru her sarışta hamuru çekelim. Çektikçe açılacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bugün büyük boy yuvarlak tepside dizdim arkadaşlar. Siz dilerseniz dikdörtgen ya da kare tepsilerde de yapabilirsiniz. Tepsimin içerisine dizdim ve hemen sizleri sıkmadan hızlandırılmış bir şekilde ikinci yufkamı da açıp göstermek istedim. Kolaylığını görmeniz açısından. Kalın olan kenar kısımlarından bir beze yapıp inceltip tavada pişirdim arkadaşlar. Videonun sonunda ekmeği de sizlere göstereceğim. İçerisine peynir konulduğunda inanılmaz lezzetli yağlı bir ekmek oluyor.
Bütün hamurlarımı kolaylıkla yaklaşık bir on dakikalık sürede hazırladım arkadaşlar. Sonuncu yufkamı da gördüğünüz gibi tepsime dizdim. Dizim aşamasını da birbirine sıkı olmadan gevşek bir şekilde tepsiye dizelim. Üzerine hamurları dinlendirdiğimiz yağdan fırça ile her tarafına bolca sürerek yüz seksen derecelik fırına pişirmeye gönderelim. Ben üzerine yumurta sarısı sürmedim. Dilerseniz sizler sürebilirsiniz arkadaşlar ama dediğim gibi yumurta sarısı olmadan da çok güzel kızardı. Ve böreğim pişti arkadaşlar. Sizleri şöyle çıtırlığıyla baş başa bırakmak istiyorum. Böreğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oldu. Yiyenler sizlerden tarif isteyecek arkadaşlar. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.